Dön dön oraya, oraya dön dön. Dön dön.
Projemiz Yozgat Valiliği, Yozgat Belediyesi ve Orman Bakanlığımızın bünyesinde yapılmış bir projedir. Hayvanlarımızı, sokak hayvanlarımızı besleme ve de yani burada suyunu karşılama amacıyla yapılan bir araçtır. Güneş enerjisiyle çalışan bir matiktir. Buradaki amaç hem çevreye verilen kirliliği önlemek hem de hayvanlarımızın beslenme ihtiyacını karşılamaktır. Bunun için de dediğim gibi Yozgat Valiliği, Yozgat Belediyesi, Orman Bakanlığı'yla yapılmış olan bir projedir. Bu da Yozgat'ta ilk defa olarak bizim belediyemiz olarak belli noktalara konulmaktadır. Buradaki bizim isteğimiz vatandaşlarımızın elindeki pet şişeleri, cam şişeleri sokağa bırakmamaları, buradan geçerken hem sokak hayvanlarına faydası olması için buradan pet şişeyi attıklarında hayvanlarımıza bir nebze yemek vermek için, ihtiyacını karşılamak için mama matiğe burada koymalarını istiyoruz. Evet, su içiyormuş, susamış.
Tam bekle.
Evet arkadaşlar.
Yeter o kadar zaten çok.
Her seferinde birer birer o bayağı bir
Evet, şimdi iyi oldu. İyileşti ama
Abi şunu alayım. Oradan bir tane mama vereyim.
Evet.